Dumanla başlayan hikaye yine aynı son. Güneş saçardı umutlar şimdiyse kaygı bol. Kimiyse sancı oldu kalpte neyse sağlık olsun derken Gitgide hep artar oldu tansiyon. Her cümleninse maziye çekilmesi, Hatalar arttıkça dostların eksilmesi. Kesilmesin sesin kesin biçimde resimdesin. Bilinmesin rapim ritim vesilesiyle sizin. Ha zaten diplerdeyiz manen. Bir taraf gülistanlık öbür taraf matem. Çocuklar hapis AMATEM'de bak birader. Yankı yapar yalnızlığın o çevrene rağmen. Gecemde korku her sabahta var bir tortu. Kafam doldu karambolde iyice koptuk cepte yokluk. Nerede bokluk orada vardık parçalandık. Hayatın özü kalçalar değil bu parçalardır. İçine çek hayat, yolumu bulamam, oyunu bozamam. Yolumuz çok ama kaderim pusuda taş koyar yoluma. Varamam sonuna can yakan konular. İçine çek hayat, yolumu bulamam, oyunu bozamam. Yolumuz çok ama ha kaderim pusuda taş koyar yoluma. Varamam sonuna can yakan. Depresanla yola koyul, var mı çözümü? Sigara değil be moruk, güvenmek öldürür. Kalktı hayal perdesi, hayal kırıklığı ertesi. İstediğin kadar çabala aynı yerdesin. Sorumluluk sahibi olan bir insan sordu mu? Sorunlu bu hayatta yolculuk sonunda son bulur mu? Yol bulup devam eder de karanlık hayatlar. Hayatın tarzı dayatma bak her köşede dayak var. Göğüs kafesim hırıltılı, kıvılcımın çıkış yeri parıltılı ve bir hikaye aynı alıntıdır. Yarınlarım sıkıntılı, kafam kadar kırıldı mı? Bu güven terse döner, dümen biter gider gider. Yaşanmış hikayeler hep yavşakça hitap eder. Bir daha demen aptallık, bir daha deneyen mutlu mu? Bulur musun kurguna kulpunu? Kurulmadım kuzum kuruntularımla mutluyum. Havam bulutlu, içine çek hayat. Yolunu bulamam, oyunu bozamam. Ha yolumuz çok ama kaderim pusuda taş koyar yoluma. Varamam sonuna can yakan konular. İçine çek hayat, yolunu bulamam, oyunu bozamam. Yolumuz çok ama kaderim pusuda taş koyar yoluma. Varamam sonuna can yakan konular. Ya, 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 aha, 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 aha.